Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve Taj Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde marketlerde, mağazalarda görebileceğiniz cümleler ve kelimelere çalışacağız. Lütfen bu videomu sonuna kadar izleyin ve kanalıma abone olduğunuzdan da emin olun. Açık, باز، باز است، açık. Kapalı, بسته، بسته است، kapalı, بسته. شبانه روزی yedi yirmi dört. Yani daruhane şabane ruzi, nöbetçi eczane, bütün gün açık olan şabane ruzi. پیشنهاد ویژه, özel teklif, özel fiyat. ویژه özel anlamına geliyor. پیشنهاد teklif demek. Ama پیشنهاد ویژه özel fiyat anlamına da geliyor mağazalarda. قیمت fiyat oluyor. قیمت ویژه özel fiyat, o tam çevirisi. Devam edelim. İndirim. حراج. حراج indirim. تعطیل A sesi تعطیل kapalı. مغازه تعطیله mağaza kapalı. مغازه تعطیله. چانه زدن. چانه çene. چانه زدن pazarlık yapmak. Pazarlık yapmak. چانه زدن. تخفیف دادن. دادن vermek. تخفیف دادن indirim yapmak. تخفیف دادن indirim yapmak. Peki pazarlık yapmak تخفیف گرفتن. گرفتن almak. İndirimi alıyorsun. تخفیف گرفتن. Pazarlık yapmak. یکی بخر دوتا ببر. İki al bir öde. یکی بخر دوتا ببر. İki al bir öde. فروش با نصف قیمت. فروش kelimesi furuş diye de okuyabilirsiniz. فروش با نصف قیمت. Yani yarı fiyatına satış. فروش satış anlamına geliyor. فروش با نصف قیمت yarı fiyatına. نصف قیمت. نصف yarı. قیمت ne olurdu? Fiyat olurdu, doğru. Şimdi مجهز به دوربین مداربسته. مجهز به دوربین مداربسته. Kamera var anlamına geliyor. دوربین مداربسته. Kamera anlamına geliyor o mağazadaki kameralar. مجهز به دوربین مداربسته. مجهز cihaz kelimesi, cihazlandırmak falan. Oradan geliyor Arapça. Peki نسیه نداریم. نسیه kelimesinin karşılığını ben Türkçe'de bulamadım.
Ee, eğer siz biliyorsanız yorumlarda yazın. Nesiye nadarim? Ee, nesiye ne? Onu anlatayım ilk başta. Nesiye bir şey alırken e, para vermediğiniz zaman ve ama onu alıyorsunuz ya. Sonra mesela bakkala diyorsunuz ki haftaya getiririm paranı. O nesiye oluyor. Onun Türkçe'de kelimesi var mı bilmiyorum. Mağazaya girdim. Bir şey alıyorum. Parasını vermiyorum. Hesabıma yazıyor. Sonra bir hafta sonra, bir yıl sonra, bir gün sonra onu ödediğin zaman nesiye oluyor. Nesiye nadarim de, ne demek oluyor burada? Yani parasını peşin ödemen gerekiyor. Kartla olsun, nakit olsun yani. Sonradan ha, haftaya getiririm falan gibi e, olmuyor diyor adam. Nesiye nadarim. Mağazalarda yazıyorlar nesiye nadarim. Peki bir başka cümle de var. Nesiye nadarim. Hatta şoma dost aziz. Bu da e, tabelalarda oluyor mağazalarda İran'da. Nesiye nadarim. Hatta şoma dost aziz. Yani bu şey anlamına geliyor. Hatta siz kardeşim, yani sen bile isteme yani. Kim olursan ol böyle bir şey isteme. Yani fiyatın parasını vereceksin diyor. Sonradan getirme diyor. Peki furuş aksati, taksit aksat. Furuş aksati veyahut furuş aksati. Taksit yapılır. Taksit yapılır. Furuş aksati. Arkadaşlar bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Lütfen nesiye konusunda e, yorumlarda bana yazın. Çünkü e, öğrenmek istiyorum eğer böyle bir kelime varsa. Bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.